Ay ya görüşürüz. Görüşürüz. Seni çok seviyorum. Unutma. Tamam. Ay sizi çok özleyeceğim. Görüşürüz. Ya niye evlendin ya? Neyse gelirsiniz artık. Gelin gelin evime. Ay siz çok... Hepinizi çok öpüyorum. Görüşürüz. Bak sen Almanya'ya geri dön ha. Tamam tamam abla, dönerim. Tamam bakalım, gel canım gidelim. Tamam. Görüşürüz. <laughs> Hadi gel. Ay sonunda kendi evimizdeyiz. Aynen hadi giyin de. Tamam. Ben bunu giyeceğim. Ben de şunu giyeyim. Bunu koyalım. Ben de şunu koyayım. Hadi gel yatalım artık ya. Benim çok uykum var. Benim de. Ay gel kızım gel. Ay bebeğim gel bakalım. Oh. Piş, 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 piş. Uyandınız mı ya? Evet uyandık. Hmm. E, tamam o zaman. Çıkarız gezeriz. Tamam. Hadi. Siz hazırlanın. Tamam babacığım tamam. Biz Mira'yla hazırlanalım. Değil mi Miracığım? Ay ay yerim ben senin şeyini. Yerim ya. Şimdi ne yapsam, bunu mu giysem? Yoksa başka bir şey mi giysem? Hmm. Bunu giyeyim ya. Bugün de bize misafir gelecek ha, haberin olsun Alex. Ne, ne misafir ya, daha ilk günden ya. Yani ilk gün ya, bir hafta bir yıl geçti üstünden. Milliler gelecek. Ha tamam o zaman, okey canım ya, gelsinler onlar. Hı, Allah'ıma şükür.
Hmm, para zaten var. Aynen. Tamam o zaman bir şey almaya gerek yok. Tamam hadi gel çıkalım. Tamam. Ha geldik sonunda aynen. Hmm. Ay ne alalım? Sen tut bakayım Mira'yı. Tamam ay babası kurban olsun. Zaten hiçbir şey de kalmamış evde. Çilekli süt alalım. Bir de şey alalım. Ve bundan. Peynir üç tane. Bir yumurta. Yumurtayı nasıl sığdıracağız? Neyse ya, evde yumurta vardı. Hı-hı. Ketçap alalım. Başka bunlardan alalım. Sonra ekmek alalım biraz. Aa, ilk önce sebze. Ekmek. Şöyle. Hı. Tamam canım, bugünlük alışverişimiz bitti. Tamam canım hadi öde. Aa dur, roka da alalım ya. Neyse. Tamam hadi öde, ben bekliyorum. Tamam ödüyorum. Tamamdır, bunu da alınacak. Tamamdır efendim. Teşekkürler, rica ederiz. Hadi gel gidelim. Oh be, sona geldik aynen. Ben Mira'yı yatırıyorum direkt şöyle yatsın. Hmm. Tamam, ben de buzdolabına şeyleri yerleştireyim. Ekmekleri zaten bir tane kaba koyarız. Hmm, şuraya da şunları koyalım. Hmm. Şunu şuraya koyalım. Şunları da şuraya şöyle koyalım.
Aa, tamam, poşetleri de şuraya koyalım. Tamam. Ay yarın birazdan gelelim. Aynen. Tık tık tık. Ay kim geldi? Hoş geldin. Hoş bulduk aşkım. Çok özledim seni. Ben de seni çok özledim. Oo Alex. Baba olmuşsun yeni duydum. Abi vallahi oluyoruz. Ee, hayırlı olsun kardeşim. Ey gel. Ey gel hadi bir kahve yapayım sana. Ay kız dedikodu var mı? Var var. <laughs> Mira nasıl oldu? Hiç öyle, o da iyi. Geçin oturun, geçin oturun. Ey çok şükür. Getir bakayım o fısıldığı. Tamam. Mila. Bak. Ay Mira değil Mila değil mi? Ya aslında Mira da oluyor ama Mila da diyebilirsiniz. Biz ona Mila diyoruz. Mira Mila yani. Aynen Mira Mila. Biz ona ya Mira diyoruz ya da Mila diyoruz. Aynı şey zaten. Aynen. Ay ay sen büyüdün mü sen? Sen büyüdün ya, baksana ya. Ay yerim seni. Yerim ha. Hop dedik. Hop dedik. Hop dedik. Hop dedik. Ay kız yapma ya. Çocuk düşecek. <laughs> Yok yok bir şey olmaz ama. İyi size bir kahve yapayım. Ay kız vallahi yapsan iyi olur ha. Yaparım yaparım canım, niye yapmayayım? Dur hemen koyayım. Hı hı, ben yapmıştım size. Ay teşekkür ederim, Allah razı olsun. Ay ne demek canım ya. Hadi canım sana geç. Tamam. Sana da doldurayım mı? Doldur doldur, iyi gider. Hı, kendime de doldurayım. Tamam. İyi sizin nasıl gidiyor? Hiç öyle iş güç işte okul. Ay Lucy canım sen okulu bırakınca okulda bayağı şeyler oldu. Neler oldu? Anlatırım. Tamam. Hadi için kahveleri soğutmayın. Tamam.
Ya ben valla sizin evlenmeniz yani erken mi oluyordum ama iyi ya. İyi evlenmiş. Yani aynen. Ben zaten okula geç başladığım için yirmimdeyim yani. Alex de işte benden bir yaş büyük. Kız sen askere ne zaman gideceksin? Ben gittim canım. Neye gittin mi? Ha gittim. Nasıl? Ay biz artık kalkalım ya. Yok ya ne kalkması? Ya ne üç saattir oturuyoruz. Yok yok biz kalkalım. Ay kalın kalın ya. Yok ya biz gidelim. Aynen biz kalkalım. Çok geçe kaldık şu anda. Aynen hadi gel. Alp yani. Tamam dur be kolundan çek şu an. Ya tamam sevgilim gel ya. Tamam. Hadi biz kalkalım. Üf bak Mili bak bu yaptığını unutmayacağım. Ya canım ne yapayım ya. Okulda da zaten bekliyorlar. İyi tamam hadi görüşürüz. Bir dahakine bak yine bekliyorum. Bir dahakine ben, biz sizi bekliyoruz. Tamam. Tamam hadi bay bay. Hadi bay bay. Ay gel oturalım ya. Zaten yarın Mil- Mila'nın doğum günü var. Evet ya bir yaşına giriyor şaka maka. Aynen. Neyse hadi. Akşam oldu zaten. Akşama kadar oturmuşuz ya. Aynen hadi gel üstümüzü değiştirelim de yatalım. Yarın bayağı bir iş var. Hı. Geceliğimi giyeyim ben. Ben de giyeyim.
Bu arada bizim yatağımızda.
Şöyle. Hadi gel. Tamam. Şuralarda bir ara randa yaptıralım. Tamam mı? Hadi bakalım. Tamam sana ben çocuğu uyutayım. Ben Mila'yı uyutayım da.